Şimdi ilk kim eleniyor? Bakalım bakalım. Şurada dursun. En son buradaydı çünkü. Hiç haksızlık yapmıyorum. Evet. Ay, kim eleniyor acaba? Hiç sevilmedik. Bu arada A Q olmuş. Up yazdım ama öyle oldu. Evet, maalesef elendim. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada aboneden çıkmaya gerek yok. Yeni şeyler de yapacağım. Çekilişler de yapacağım. Ayıcık çekilişleri. M R S gece mi eğlenecek? M R S gece zaten yazmamıştı. Doğal olan buydu. Evet. Yeni doğayıcı çekilişi olacak bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, hayal Elif Y T Hatice Berra mı? Elif Y T. Az kalsın Hatice Berra eleniyordu. Ay, üzülüyorum böyle olunca da. Neyse, yeni çekilişler de yapacağım. Yine katılın, tamam mı? Evet. Elif Mişim mi eğleniyor? Voleybolcu mu eğleniyor? Voleybolcu elendi. Üzgünüm. Bu arada şey e, Ezgos bize bayağı yazdı. Kaç kez yazdı bilmiyorum. E, kim elenmiş? Voleybolcu. Hadi bay bay. Ya üzülüyorum. Neyse. Merak etmeyin. Başka çekilişler de yapacağım. Bakın huysuz ayıcık çekiliş de yaparım duruma göre. X T R P üzgünüm. Görüşürüz. X T R P. P K X'te olmalıydı bence adım. O zaman daha çok iyi olabilirdi. <laughs> Neyse. Evet. Bakalım kim çıkacak? Ayza mı eğlenecek? Elif mişim mi Ayza? Ayzacığım görüşürüz. Yine katıl, tamam mı? Hepinizde şans var bence. Bayağı çekiliş yapacağım. Hepiniz katılırsanız eğer. Enes Y T elendi. Görüşürüz. Artık kapışmaya başladık arkadaşlar. Az kişi kaldı. Jenny elendi galiba. Jenny'cim görüşürüz.
Evet. Elifmişim. Elifmişim, görüşürüz. İstemezdim böyle olmasını. Kimsenin elenmesi istemezdim. Zaten çok ayıcığım olsa verirdim hepinize. Ama çekiliş yapıyorum mecbur. Feyza admin mi? Star mi? Star mı? Çok şanslıydın kanka. En son gelmiştin ama gittin. Ama yine de bu şansı tebrik etmelisin kendine. Bu sefer elimle çevireceğim. Elimle çevirdim bu sefer. Normalde butona basıyorum da şimdi elimle çevirdim. Ezgos mu eğleniyor? Hayalim ayıcık mı? Ezgos. Çok yazmıştın galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Görüşürüz. Devam et. Yeni ayıcık çekilişine katıl. Evet, kapışmalı gidiyoruz şu anda. Ay, çok heyecanlandım. Kim kazanacak acaba? Hatice Berra elendi. Görüşürüz Hatice Berra. Korkuyorum. Dört kişi kaldı. Evet. Dört kişi kaldı arkadaşlar. Ya dört kişi kaldı işte. Allah Allah, karışma. Feyza admin mi yoksa Beyza mı? Be Beyza demişim. B N doksan dokuz. İyiydin. Ay az kalsın Ecos'u eliyordum boş yere. Evet. Üç kişi kaldı. İnanamıyorum. Ay çok kötü. Bu arada iki kişi kalıp da elenmek. Yani özür dilerim kim elenirse. Feyza admin mi? Hayalim ayıcık mı? Ve Feyza admin, görüşürüz. Bir dahaki çekilişe gelebilirsin. Ve işte o an. İki kişi. Ay kim çıkarsa o eğleniyor şu anda arkadaşlar. X X Ecoş mu? Hayalim ayıcık mı? Bakın hayalim ayıcık demiş. Belki ona çıkar. Bilemiyorum. Ay çok korkuyorum. Lütfen üzülmeyin. Kim çıkarsa. Ecoş. Ecoş. Arkadaşlar. Hayalim ayıcık kazandı. Tebrik ediyorum. Gerçekten hayalin ayıcıkmış demek ki. Birlik ayıcığın oldu kankacığım. Evet. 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 Ben de evet deyip duruyorum. Evet. Arkadaşlar e, hayalim ayıcık kazandı. Ben gerçekten doğrusu mutlu oldum. Çünkü e, Ayıcık istiyor. Ayıcık, hayalim ayıcıktı yani adı. Ve gerçekten de kazandı arkadaşlar. Yani e, bu akşam ya da ne zaman şey olursa vereceğim. Ay çok mutlu oldum. Hayali olduğu için mutlu oldum. Ama merak etmeyin, huysuz ayıcık, doğa ayıcığı falan çekilişi yakında olacak. O yüzden takip etmeye devam edin. Görüşürüz.